Kime koyacağız abi amına?
Hayır. Adıma sıçtım.
Oğlum çok kötü bir olay ya. Bak osurmaya çalışıyor burada.
Hayır. Adıma sıçtım.
Ama direkt söylemesi çok hoş geldi bana ve çok hoşuma gitti. Yani hiç böyle rencide olacak bir şey yok bence videoda. Ha burası koyulur muydu bilmiyorum artık, burasına bir şey söyleyemeyeceğim. Videoda da çok üzüldü lan. Nişanlım Rabia izleyecek bu videoyu falan dedi çocuk. Hayır. Altıma sıçtım. Diyor orası çok hoşuma gitti, tatlı geldi bana.
Hayır. Adıma sıçtım.
<laughs> Müzik ne alaka amına? Son lokmayı da attı kral, kesiyorsunuz mu?
Ağzıma sıçtım ya. Ya nasıl yıkayacağım nasıl?
Şey var.
Oo oğlum çok üzülmüş lan adam ya.
Onu nasıl yıkayacağım onu?
Vallahi çok üzüldüm ya. Keşke kesselermiş şu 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 sushi mi? Keşke keşke keşkül değil keşke kesselermiş şu sahneyi. <laughs> Biri yazmış Rabia düğünü iki bin otuz beşe çekti. <laughs> Ya orospu çocukları.
Abi ben köpeğimi kaybettim, ben köpekten vazgeçtim. Köpeğim öldü ya.
Aha.
Kaybettim ben köpeğimden vazgeçtim, ben köpeğimi kaybettim. Köpeğim. Hadi lan! İşte bu! İşte bu!
<laughs> Abi sakin ol. Orada bir üzünlü bir sahneye geldi, anladın mı? Köpeğimi kaybettim ben, bir daha köpek istemiyorum. İşte bu! Bir de yazmış adam hem maça bakıyor hem Taylan'a bakıyor.
Aklıma sıçtı, ne oldu?
İnsanlık hali ya.
Ya benim nişanlım Rabia gördüyse sana diyecek ben nişan Mustafa Testosteronu yanına altına sıçtı. Ne diyeceğim ben?
Nişanlı Rabia da belki yapıyor.
Hayır, iyileşti.
İşte.
Atıyamıyor, iyileşti.
He, eskiden yapıyordu.
Ya şimdi iyileşti. Hoparlör nerede?
Ne istiyor?
Hoparlör bu işte.
Hoparlör istiyor.
Ama hoparlör yok burada.
Yok, bunu takıyor ya, bu hoparlör oluyor.
Hoparlör niye almadın?
<laughs> Çok tatlı adam bu arada oğlum.
Bu hoparlör kulağında.
Hoparlör almadın.
Böyle insanları mutlu etmek çok güzel. Bak Testo Taylan'a harbiden bravo diyorum ama keşke adamın altına sıçtığı bölümü de koymasaydın.
Rabia derse ki sana iki bin seksene kadar bekle de.
Hayır, öyle anlaştık. Anlaşmayı bozmayacağız. iki bin otuzda evleneceğiz. Bizim düğünümüz iki bin otuzda olacak.
Eyvah.
iki bin...
Oğlum kim lan bu Rabia? Rabia kim?
Hayır. Adıma sıçtım. Testo Taylan, hoş geldin. Şampiyon Fenerbahçe. Yüze getir. Yüz.
seksen olur mu hocam?
Yo yüz yüz. Yüze getir.
seksen beş?
Yo yüz yüz. Yüz yap.
doksan?
Yüz istiyor abi.
Hayır yüz yap.
Adam yüz istiyor.
doksan beş. Hayır yüz yap. Yüz. Yüzde yüz daha iyi. Kadıköy Boğası konuştu mu?
Helal lan sana.
Kadıköy Boğası burada.
Yorum atmış. Adam iki kaleyi aynı anda görüyor. <laughs> Rabia bunu affetmez. Kadıköy boğası. Kesinlikle yok. iki bin otuz iptal. Üzülmesinler diye ikisine bakıyor. <laughs> Allah'ım çok günah ama çok da komik geliyor, bilmiyorum. Saldı kral saldı. iki yüz lira yaktı amına koyayım.
Testo Taylan. Altıma sıçtım ya.
Ciddi misin oğlum? Git temizle çabuk ya.
Çok yedim ya Taylan, eve dönelim. Testo Taylan.
Bu ne oğlum amına?
Aa bozuldu.
Ya Testo Taylan bozulmadı.
<laughs>
Ya Testo Taylan.
Hemen ağlıyor biliyor musun?
Yok şu an düzgün. Sadece o hani canı sıkıldı öyle kullanabilirsin.
Hayır olmaz istemem böyle yeter. Sen, sen şaka mı yaptın?
Evet.
He?
Evet.
Şaka mı?
Şaka.
Ne şaka yaptın?
Şaka.
Ne şaka yaptım?
Şaka.
Söyle.
Şey gel.
<laughs> üç dört kere de söyledi emin olmak için.
O bilgisayarı.
Hepsi. Hepsi.
Masaüstü bilgisayar.
Evet.
Masaüstü bilgisayar mı?
Evet.
Söyle.
Masaüstü bilgisayar.
Söyle. <laughs> Söyletiyor.
O bilgisayar değil mi?
Ben bir lavaboya girip geliyorum.
O bilgisayar ne?
Yok yok abi, yedim geldim.
Testo Taylan. Testo Taylan. O bilgisayarı ne?
Oyun bilgisayarı.
Masaüstü bilgisayar değil mi?
Masaüstü.
Masaüstü bilgisayar.
Geliyor.
Masaüstü bilgisayar.
Masaüstü. Oyun tuvalete gidip geliyorum.
Masaüstü bilgisayar. O bilgisayarı.
Oyun bilgisayarı.
Masaüstü bilgisayar. Masaüstü bilgisayar.
Masaüstü bilgisayar.
Seni de bize Oğlum niye söyletiyorsun adamı? Oyun bilgisayarım diyor. Söyle diyor. Oyun bilgisayarımı söyle söyle diyor.
Ya senin yenge.
Senin geliyor.
O bilgisayarda.
Oyun bilgisayarı.
Ya masaüstü bilgisayar.
Masaüstü bilgisayar.
Yani yeni kasada C D de var, U S B de var.
Yeni kasada C D'leri de var. U S B girişleri de var.
Öyle değil Mehmet Ali abi. De yeni kasada C D'leri de var.
Yeni kasada C D'leri de var.
U S B girişi de var.
U S B girişleri de var.
Mehmet Ali abi bak yanlış söylüyorsun. De yeni kasada C D de var.
Yeni kasada C D'leri de var.
U S B girişi de var.
U S B girişi de var.
Heh, öyle.
Çok yakışır Mustafa.
Evet.
Ulan bırak şu kulübün yakasını ya. Mahvettin adam, bak ne hale geldi. on dokuz yaşında şu haline bak, on dokuz yaşında haline bak.
<laughs> Çocuğun ne hale geldi diyor.
Kim?
Sen?
Ben on dokuz yaşında değilim ki.
Kaçsın sen?
yirmi sekiz yaşındayım.
yirmi sekiz yaşında gene yaşlı duruyorsun yani.
Ya ben on dokuz yaşında mı zannettin? Eniştem Rabia şimdi Amerika'da hastanede tedavi görüyor. Makineye bağlı. Ağzında hava makinesi var. Seronyo'yu tedavi görüyor. Ben de iyileşmesini bekliyorum. Elif teyzemi karnına bağlayacak. Ondan sonra Elif teyzem Rabia Koray uçakla Amerika'dan gelecekler. Ondan sonra ben Eniştem Rabia iki bin otuz yılında evleniyorum.
Hayır, yanlış bilgi, aslında varım. Olay şu, Mustafa akrabam on yıl önce onlara gitmiştik, beni gördüğünde anneannem şaka amaçlı Rabia'yı sana verelim dedi. O da bunu takıntı haline getirdi, evleneceğiz diye, biz de zaman kazanmak için iki bin otuzda evleniriz dedik, o günden beri gün sayıyor.
Oo, yirmi yıl önce söylemişler yani. <laughs> İki. Allah'ım bak iki falan.
Olsun, Allah kabul etsin.
Şeydeki bu kız kim?
Kız arkadaşım.
O da mı oje sürüyor?
Evet.
Ayağına da sürüyor mu?
Ee, ayağını sürmüyor galiba. Kim sürüyor ki?
Hayda.
Tek, tek elle mi sürüyor?
Evet.
Ben ojeyi hiç sevmiyorum. Hiç sevmiyorum. Kınayı da sevmiyorum, ojeyi de sevmiyorum. Hiç sevmiyorum.
Tamam söyleriz.
Ben söylerim sürmez.
Aynen. Hiç sevmiyorum.
<laughs> Aynı şeyi söyledim.
Yok yok o sürsün, ben ona bir şey demem. Ben Nişanlı abiye izin vermiyorum.
Tamam.
O yüzden. Ama o sürsün. Esad aynen. O sürsün ama ben, ben Nişanlı abiye izin vermiyorum. O sürsün.
Tamam. O sürmesin.
He?
Mişan, Mişamber abi sürmesin.
Yok nişanlım Rabia.
Şambir abi kim o?
Nişanlım Rabia.
Yok de, de senin nişanlın Rabia.
Tamam, senin nişanlın Rabia.
Aynen.
Tamam, özür dilerim.
Taylan. Yeterse Taylan. Peki senin nişanlın Rabia sürmesin.
Senin nişanlın Rabia.
Sürmesin.
Sürmesin.
Hani ben izin vermiyorum. Yasakladım tamam mı?
Tamam.
Tamam mı?
Sürmesin.
Tamam mı?
Tamam.
Aynen.
Burada mesela...
Tamam mı?
Tamam diyorsun Taylan.
Tamam.
Tamam mı? <laughs> Ali Koç istifa diyor. Ali Neboz kim ya diyor.
Ben de nasıl ya?
Emre Baş diyor galiba la.
Ulan bir sabırlı ol ya.
<laughs> Ulan biz öyle oldu ha.
<laughs>
Burada
Uh, bu benden beter. Benle kafa kafaya gelir geğirme konusunda.
Diğerleri Urfalı, ben de kız kardeşim Fatma Adana yüreği. Ben de kız kardeşim Fatma Adana yüreğiyiz.
Urfalısın.
Hayır Urfa değilim. Urfalı değilim. Mesut Taylan.
Adanalısın.
He?
Adana yüreğimiz.
Aynen.
Tamam.
Ben de kız kardeşim Fatma Adana yüreğiyim. Söyle.
Sen de kız kardeşin Fatma Adana yüreği.
<laughs>
Gördü ki sen de kız kardeşim Fatma Adana yüreğilisiniz. Ve sen de söyle.
Sen de
Peki sen. Mesut Taylan. Peki sen de kız kardeşim Fatma.
Bize söyletiyor. Testo Taylan diyor. Söyle sen ve kız kardeşin Adana Yüreğlisin. Yani benim burada anladığım o ve kız kardeşi Fatma Adana Yüreğli. E biraz güldük eğlendik. Şöyle bir sıkıntımız var.